Merhaba, bugün kapatıcılar hakkında konuşacağız. Göz altlarımızı aydınlatmak, yorgun görünümden kurtulmak ya da minik kusurları gizlemek için kullandığımız minik ama etkili ürünler. Ama biliyorsunuz doğru kapatıcıyı bulmak bazen hiç kolay olmuyor. Kimi çok kurutuyor, kimi çizgilere çok fazla doluyor, kimi ise çoğu zaman kapatmıyor bile. Bu videoda ise son zamanlarda denediğim ve farklı cilt tiplerine hitap edebileceğini düşündüğüm dört tane kapatıcıyı gün gün test edeceğiz. Hepsini uygulamalı olarak göstereceğim. Gün içerisinde duruşlarına bakacağız, çizgilere dolma yapıyorum. Hepsini test edeceğiz. Eğer siz de benim için doğru kapatıcı hangisi diyorsanız videonun devamı size göre. Hadi başlayalım. Şimdi bugün gün bir Lancome kapatıcısını test edeceğiz. Şimdi göz altlarına bakalım. Şuralara biraz far bulaşmış, önemli değil. Öncesinde Dior'un bunu kullanıyorum. Bir cildimi hazırlayacağım. Ortadan yükseğe arttırılabilir bir kapatıcılığa sahip. Mat bitişli ama hiç öyle cildi kurutan bir mat değil. Karma ve yağlı ciltlerin seveceği bir kapatıcı. Ama içerisinde böyle nemlendirme özelliği olan birkaç içerik de olduğu için kuru ciltler, yani <laughs> benim gibi rahatça kullanabilirsiniz. Gün boyu test edeceğiz. Tek başına hiçbir zaman kapatıcıyı direkt uygulamıyorum. Makeup Forever paletimdeki korektörü alıyorum. Ortadan yükseğe doğru bir kapatıcılığı var. Yani gözaltı morlukları, sivilce izleri, lekeleri güzel bir şekilde kapatıyor. İçerisinde gliserin, moringa tohumu ve nilüfer çiçeği özleri olduğu için bu içerikle göz çevresinde kurutmamayı hani sağlıyor. Nemlendirme etkisi de sunuyor aslında. Bakın tereyağı gibi kayıyor. Şöyle göstereceğim. Ne kadar kolay uygulandığını görüyor musunuz? Tam böyle kıvam o kadar iyi ki yani yağlı ciltlerde, karma ciltlerde, kuru ciltlerde çok rahat kullanılır. Çünkü çok konforlu bir dokusu var. Fondötenimi de geçtim. Şimdi Charlotte'ın bu incecik pudrası var ya bu paletteki. Onunla küçük bir sabitleme yapacağım. Göz altlarıma geçiyorum. Bunları uygulayacağım. Dior'un Backstage allıklarından. Bu allıkların da yeni versiyonları çıktı ya. Orada kendi rengini ben Nars Orgasm allığa benzettim. Umarım bir an önce mağazalara gelir de alıp deneriz. Allık ve ruj kombomu da yapıp tamamlıyorum. Ee, Super Size Me rengi. Ee, Rare Beauty'nin bu Lip Souffle likit rujlarından Courage, bunu süreceğim. Makyajımın tamamlanmış hali de bu şekilde. Görüşürüz. Evet, bu da direkt böyle stüdyo ışığında nasıl durdu. Yani her türlü müthiş bir kapatıcı.
Şimdi ilk olarak M A C'in Strobe kremi ile cildimi nemlendireceğim. Şimdi bugün bu Haus Labs'in fondötenini kullanacağım. Bendeki on beş numarası. Yani tek katta bile bakın güzel bir kapatıcılığı var. Uygularken sadece cildi çok iyi nemlendirmek gerekiyor. Yoksa kuru kuru durabiliyor. Bakın inanılmaz şu an böyle kendi tenimmiş gibi doğal ve pürüzsüz duruyor. Yani cildi güzel nemlendirdiğinizde çok iyi duruyor. Ama biraz böyle kuru olsun, az nemlendirin, böyle parça parça ya da çok kuru bir görüntüye sebep oluyor. Bugün test edeceğimiz kapatıcı da Haus Labs'in kapatıcısı. Bu üç numarası bendeki. Nars'ın Soft Matte kapatıcısının Honey rengini kullanıyorum. Gözümün iç köşelerine geçeceğim biraz. Bakın sadece şu iç köşelere kullanacağım. Yani şuralara çok getirmeyeceğim. Yani bugün bunu korektör olarak kullanıyorum. Gözümde de şu palet vardı bu arada. Dior'un Backstage paletlerinden Smoky Essentials. Kullandığım renkleri göstereceğim. Şu iki renk. Tüm göz kapağımı şu pembeyi kullandım. Kenarları, dış köşeleri bu bordoyu uyguladım. Çok az da gözümün şuralarına şuradaki kahvemsi tonu geçip bununla karıştırdım. Hatta şuradaki rengi alıyorum tekrar.
Nascita'nın bu iki yüz doksan dört numaralı fırçasını kullanıyorum. Şimdi Nascita'nın fırçasıyla dağıtıyorum. Oldukça kolay yayılıyor gördüğünüz gibi. Uygulaması ve dağıtması çok kolay. Ve aşırı pürüzsüz görünüyor. Şimdi diğer gözüme de uyguluyorum aynı şekilde. En sonunda bir süngerle tamponladım. Gerçekten çok güzel duruyor. Bobbi Brown'un bu fırçasıyla da göz altlarıma yine aynı farı geçiyorum. Lancome'un Idol maskarasını da alt kirpik diplerime kullanıyorum. Bir de MAC'in kalemlerinden bu Teddy'yi kullanacağım. Çok az gözümün içine geçiyorum. Charlotte Tilbury'nin de bu Pillow Talk allığını uyguluyorum bu paletteki. Gerçekten çok tatlı bir rengi var. Çok kolay dağılıyor. Ve ciltte çok güzel duruyor. Bu arada aşırı kalıcı. Kalemlerden de medium rengini uyguluyorum. Pillow Talk Medium. Bu Teddy tintleri uygulayacağım. Bendeki Skinny Dip rengi ama yani bitsin diye kullanıyorum. Farklılık olsun <laughs> diye. Açıkçası biterse tekrar almayacağım. Clinique Black Honey'i de üstüne geçiyorum son dokunuş olarak. Ve makyajım bitti. Şimdi bugün üçüncü gündeyiz ve Mac Studio Radiance'ı test edeceğiz. Makeup Forever paletimden Corrector rengini aldım. Bu şekilde uyguluyorum. MAC kapatıcımın da N C on dört buçuk. İlk defa böyle bir içerik çekiyorum. Sizin yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Şöyle biraz buralarda şöyle tamponladım. Bu gerçekten yani içlerinde en sevdiğim diyebilirim. Benim kuru göz çevremde çok risksiz bir kapatıcı. Fix Plus'ımı alıyorum. Bununla ilgili de çok yorum geliyor. Bu bence makyaj sabitleme için değil. Her zaman söylediğim gibi makyaj öncesi ve makyaj sonrası cilde makyajı oturtmak ve cildi makyajı hazırlamak için bence. Diğer türlü tek başına hani bundan bir sabitleyici sprey performansı beklemek çok yanlış. Hani bu yüzden sevmiyor olabilirsiniz. Şimdi dağıtılmış hali böyle.
Bakın biraz daha geriyorum. Mükemmel bir duruşu var. Yani gün sonunda ben bu şekilde günü bitiriyorum. Şimdi zaten test edeceğiz yine bir yedi sekiz saat, size de göstereceğim. Her zaman, e, uygulamadan önce cildimi mutlaka nemlendiriyorum. Cildimde bir nemlendirici veya primer oluyor. Göz çevremde de mutlaka kapatıcıyı böyle yerinden oynatmayacak ama göz çevremde hani kurutmayacak, nemi yeterli gelecek bir nemlendirici uyguluyorum. Eğer hiçbir nemlendirici sürmezseniz bu sefer kuru kuru diyor. Kapatıcı da göz çevresindeki o nemi biraz da olsun çektiği için daha kuru hissettiriyor. Yani nemlendirici adımınızı tamamlayın. İşte bir on on beş dakika bekleyin, cildiniz onu emsin. Duruma göre ister tekrar geçersiniz, isterseniz direkt kapatıcı uygularsınız. Bakın şu an gerçekten pürüzsüz duruyor. İnanılmaz pürüzsüz görünüyor. Cildime de Mac Studio Radiance kapat-, e, fondöteni uyguladım. Bendeki N C beş rengi. Gerçekten güzel duruyor bu arada. Benim sevdiğim fondötenlerden, zaten şuralarda falanım. Yani bayağı az kaldı. Sabitleme çok fazla yapmıyorum. Sadece şu içlere kullanacağım. Bu arada genelde böyle herkes kapatıcısını sabitliyor ya. Bazen bu kullandığımız pudralar da kurutabiliyor. Yani o kapatıcıyla belki anlaşmaya fazla geliyor. Büyük ihtimalle fazla geliyor. Hem kapatıcıyı biraz uygularken kaçırıyoruz hem de üstüne pudra geçiyoruz. Ekstra çizgilenmesine sebep oluyor. Ruj olarak bunları geçeceğim. Bir hemen şu Dior Contour'u bir kullanayım. Charlotte Tilbury kullanıyorum. Rujum da Romand'nin bu dört numarası. Şu Pillow Talk'ı da bir gün ışığında görelim. Pillow Talk kalem. Gün içerisinde tekrar güncelleyeceğim. Görüşürüz. Bu arada allığı <laughs> uygulamamışım. Onu göstermeye geldim. Ee, M A C'in bu strobe likit allıklarından Ice Gleam. Bakalım şöyle çok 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 güzel bir pembe. Şöyle bir fırçayla uyguladım. Yine M A C'in yüz elli dokuz numaralı fırçası. Şimdi bir saat sonrası böyle görünüyor. Cildimi sabitlemedim. Yani herhangi bir sprey kullanmadım. Ee, sadece şuraya bir pudra geçtim. Bir de tam şu iç köşemde bir küçük bir pudra var. İncecik Pet'in pudrası. Bakalım ilerleyen saatlerde nasıl olacak göreceğiz.
Dördüncü gün Natasha Denona'nın kapatıcısını kullanıyorum. Bendeki R N bir rengi. Renk olarak biraz açık. İnternetten doğru rengi seçmesi çok zor. Şimdi Charlotte Tilbury'nin de bu korektörünü kullandım. Medium rengi. Dior'un fondöteni kullanacağım ama öncesinde cildimin La Mer'in nemlendiricisiyle nemlendiriyorum. O sırada da korektör biraz kurumuş oluyor. Şimdi fondöteni uyguluyorum. Tek katta çok doğal duruyor. Arttırarak gitmeye olanak sağlıyor. Şimdi kapatıcıyı uyguluyorum. Önce fırçayla dağıtacağım. En sonunda çok az nemli, hafif kuruya yakın süngerle de tamponlayacağım. Bu şekilde uyguladığımda daha doğru bir sonuç alıyorum çünkü. Bayağı aydınlık bir bitişi oldu. Yves Saint Laurent'in bu Y S L'in likit allıklarından kırk dört numarasını kullanıyorum. Gerçekten çok kalıcı bir allık. MAC'in yeni kalemlerinden de, yani yeni renklerinden Sweet Talk rengini uyguladım. Üstüne de Pillow Talk Medium geçiyorum ki daha kalıcı olsun. Romand markasının da Blur Fudge tintlerinden altı numarasını kullandım. Son olarak kaşlarımı da sabitleyip bitireceğim. Şimdi eve geldim ve göz altım böyle görünüyor. Sonuçları birazdan göstereceğim. Orada konuşacağız. Şimdi geldik sonuçlara. İlk uygulamada böyle pürüzsüz bir şekilde yayılıyordu. Uygulandıktan sonra hala pürüzsüz görünüyordu. Ama birkaç saat geçtikten sonra çok az da olsa bir çizgilenme yakaladım. Genelde hani kullanırken bu kadar farkında olmuyordum açıkçası. Bu videodan sonra biraz <laughs> farkına vardım. Yani diğer, e, denediğim kapatıcılarla, diğer o üç kapatıcıyla da karşılaştırdığımda aralarında en kurutmaya meyilli olanı aslında bu oldu. O yüzden Lancome'u dördüncü sıraya alıyorum.
İkinci gün Haus Labs markasının kapatıcısını denedik. İnanılmaz pürüzsüz bir e, görünüm vardı. Görüyorsunuz zaten. Göz çevremi asla kurutmadı. Çizgilendirmedi. Asla hani böyle bir kurutma, kuru görüntüye yol açma hiçbir şey yaşamadım. Gerçekten göz altında çok doğal duruyor. Aşırı pürüzsüz görünüyor. Ve gün sonuna yaklaştıkça hiç şuralarda bir kuruluk yaşamadım. Çok az mimik çizgilerime şöyle doldu. O da hafif. Şu şekilde yaparak güne devam edebiliyorsunuz. Çünkü çok kuru yapıda olmadığı için şuna olanak sağlıyor. Ama diğer bazı kapatıcılar kuru bir görüntüye sebep olduğu için, çok fazla kuruttuğu için istediğiniz kadar şunu yapın asla geçmiyor. Çünkü o yerleşmiş ve o şekilde kurumuş oluyor kapatıcı. O yüzden Haus Labs'i birinci sıraya alıyorum. Üçüncü gün denediğim ise MAC'in Studio Radiance kapatıcısıydı. Aynı Haus Labs'teki gibi inanılmaz pürüzsüz dağılıyor. Doku olarak pürüzsüz görünüyor. Saten bitişli. Haus Labs'e yakın buluyorum ama Haus Labs daha önde. Gün sonuna yaklaştıkça şuralardan çok az. Onun da terlemeyle biraz alakalı olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir iki Haus Labs'te yaşadığım bir mimik çizgisine dolma sorunu yaşadım ama kurutma asla yok. Tam bir kuru göz çevresi ürünü bence. O yüzden <laughs> MAC'i de ikinci sıraya alıyorum. Dördüncü ve son gün denediğim kapatıcı ise Natasha Denona'nın viral olan, herkesin denediği, puanladığı bir kapatıcı. Biraz uygulaması ve dağıtmasının zor olduğunu düşünüyorum. Biraz nazlı bir kapatıcı. Gün sonuna doğru biraz kurutma yaptığını fark ettim. O yüzden Natasha Denona'yı da üçüncü sıraya alıyorum. Ve video bitti. Umarım içerik olarak hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. İçlerinde denedikleriniz var mı? Memnun kaldığınız veya benim kadar sevdiğiniz veya benim <laughs> sevip sizin sevmediğiniz de olabilir. Yorum yazın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşürüz.